Koronavirüs salgını hastalıklardan korunmada aşılanmanın önemini bir kez daha ortaya koydu sevgili seyirciler. Birçok çocukluk çağı hastalığı aşılarla önlenebiliyor biliyorsunuz. Bu bilimsel gerçekliğe rağmen halen aşı karşıtı aileler var. Uzmanlar son yıllarda artış gösteren aşı reddinin çocuk sağlığı için ciddi risk oluşturduğuna dikkat çekiyor.
Aşı yerine bant yapıştırıyoruz.
Dünya koronavirüs salgınına karşı bir an önce aşının bulunmasını beklerken aşı karşıtlığı da artış gösteriyor. Türkiye'de geçen yıl yaklaşık yirmi üç bin aşı reddi bildirildi. Bu durum çocuk sağlığını ciddi şekilde tehdit ediyor.
Basit bir kızamık hastalığı sadece ölümlere değil, işitme kaybına, körlüğe, yine bir hepatit B vakası, sirozlara, karaciğer kanserine, yine bir menenjit vakası, sakat kalmalara ve ölümlere yol açabilir.
iki bin on altı yılında dünyada yaklaşık üç milyon kişi zatürre nedeniyle hayatını kaybetti. Ölümlerin yarıdan fazlası aşılama programını uygulamayan beş ülkede meydana geldi.
iki bin on dokuz yılının ilk sekiz ayında iki bin on sekiz yılının tümünde görülenin üç katından fazla kızamık vakası görülmüştür. Ve biz kızamık aşısını yüzde doksan beşin üzerinde tutamadığımız zaman salgınlarla karşı karşıya kalacağız demektir. Üstelik aşılamayı yaptıramayan bir grup e, immün yetmezliği olan, doğuştan ya da sonradan gelen hastalığı olan e, insanlarımızı da koruyamıyor.
Aşılanma sadece kişiyi değil toplumu da koruyor.
Belki şöyle bir düşünce akla gelebilir. Benim çocuğuma aşı yaptırmam e, beni ilgilendirir, kimseyi ilgilendirmez. Fakat maalesef öyle değil. Pandemi vakaları da gösteriyor ki e, aşılama toplum sağlığı için e, sorumluluğun yerine getirilmesi gereken çok önemli bir görevdir.
Uzmanlar aşı bağışıklığı konusunda yasal düzenleme yapılması gerektiğini savunuyor.